Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir tane oyun buldum. İnternetsiz, onun sizinle birlikte oynayacağım. Önce bir yarış atalım. Ne olsun? Karışık. O yarış arabaları. Yarış yapacağız. 16 kişiyiz. Bakalım kaçıncı olacağız. Bu galiba 20. videomuz. Aha, Allah, öldüm. Çabuk yeniden doğ. Run, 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 run. Aa, bomba attım onlara. Allah. Oha, burada ne olmuş? Sakin. Sakin. Şşş. Vum, gazla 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 gazla. Hayır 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 hayır. Vur vur vur. Evet. Heh, tamam. Ah, arkadan vurdular. Öldüm. Ah. Oha, bomba atıyorlar. Ben de böyle bir tane bomba attım. Oo, şöyle bir tane bomba atayım. Allah, gitti gitti. Gitti gitti gitti. 10. şu an. Oy, tekerlerim çıktı. Çabuk hadi hadi. Gazla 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 gazla. 12.yiz. Şöyle bir tane kasayım. Şöyle bir tane attım. Ama kendi önüme attım. Hayır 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 hayır. Çok kötü çok kötü çok kötü. Şöyle bir tane yolladım. Oy. Ne biçim patlattım onu. Hayır hayır. Gitsene. Sana gitmemiş. Arabam galiba patlayacak, dumanlar çıkıyor. Arabam galiba patlayacak, dumanlar çıkıyor. Hayır, kendi yoluma attım ya. Uf. Ne yaptım ya? Hadi hadi gazla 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 gazla. Oha oha oha, sakin. Şu an 8.yiz. Çok kötü gidiyoruz. Hoppala. Hop. Finish. Kaçıncı bitirdik? 5. 5. kötü değil. Araba dur. Araba dur. Başka bir şey oynayalım. Hitman ne? Yok, kale olmaz. Bulamadım. Ölümüne savaş. <laughs> Ha, bu düşman asker galiba. Evet, ben buyum. Tipsiz. Yerden füze aldım. 4 mermi var. Al eline füzeyi, çık. Araba lazım bir de bize. Taksi, taksi, bir taksi. İn lan arabadan. Taksi, taksi. Taksi gitti. Ah, yeni bir taksi. Boş ver taksi, taksi. Yavaş gidiyor. Olsun olsun. Şerefsiz, niye beni bıraktın? Sık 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 sık. İşte kırmızılı.
Hadi bakalım. Of, of ne güzel araba. Üf ne olmuş, sıyırdık. Nerede adamlar? Şurada. Aa! Aa! 5-1 öndeyiz. Bir kill almam lazım. Çabuk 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 çabuk. Ama adamlar çok uzakta. Ben oraya gidene kadar katliam. Aa, geldim. Çok rok rok rok. Olsun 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 olsun. İn arabadan. İn, nasıl iniyorduk ha? Al önüne bozka. Güm bam. Bir kill. Aa, polis geliyor. Al önüne bozka. Boom, 2 kill. Al önüne bozka. Boom, 4 kill. Atıyorum böyle kafadan. Neredeler neredeler neredeler? Neredeler? Aa, polis var şurada. Şşt, polis yürü git. Allah. Füze mermim bitti. Güm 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 güm. Geber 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 artık, geber artık. Geber artık. Oh, öldü. Şşt, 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 şşt. Sıkma sıkma sıkma. Şerefsiz sıkma. Oha, bozuk üstünde var. Öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Ama mermim bitti. Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü. Bum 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 bum. Sık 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 sık. Benim füze almam lazım. Füze füze füze. Bıçak eline al. Seni bıçaklarım, seni bıçaklarım. Ha, öldürdüm bıçakla. <laughs> Geber. Çok kötüyüz ya. Olsun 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 olsun. Aa, kim sıktı? Oha, pompalı sıkıyor. Al sana. Gençler silahlı olmuyor. Aha, bıçakladım adamı. Şurada efsane bir araba var. Bin. Benim silaha ihtiyacım var. He he he. Alev makinesi. Alev makinesi. Alev makinesi. Alev makinesi geliyor, açılın. Boom. Gebertim birisini. Çık. İn. Al alev makinesini. Yakın. Gel lan. Gelin oğlum. Siz kimsiniz? Aa, yangın makinesi de bitti. Tüh. Olsun olsun olsun. Kafana kafana kafana. Kaç kaç kaç. Kaç. Arabaya bin. Arabaya bin. Kaç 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 kaç. Hoş. Gençler silah bitti. Yine buldum ama mermisi azdır. Bazuka bulmam lazım. Bazuka. Aha. Misket bombası buldum. Başka başka başka. Kar yağıyor. Oha, sakin.
Ringarang ringarang. Like atıp abone olun. Bildirimleri açın. Senin Allah Allah. İn şu arabadan, patlarsa başımıza bela olur. Patla patla patla. Allah patlıyor, kaç. Patladı. İn otobüsçü, dolmuşçu. Dolmuşçunun küreği hop. Oha! Şu mavi arabaya bak. Anam bu ne? Uy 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 uy. Uy, uy. Uy, uy. Çekilin lan. Oha oha, her şeyi altına alıyor. Oo, çok hızlı lan bu. Hafifçe gaza basıyorum, uçuyor. Sakin sakin sakin. Üf, üf, üf. Vay anam babam, bu ne? Buna araba mı diyorsunuz siz? Hayır şerefsiz. İşte polis bey. Aha valla burada her şey var. Ah. Çık şuradan eşyaları al. Başka yok mu? Başka var var, bekle. Aha Johnny. Gel lan Johnny. Gel lan Johnny. Oha öldüm. Yuh be Johnny. Hay maç bitmiş. Hem öldüm hem maç bitti. Ama şu arabayı gördünüz mü? O ne biçim araba be. Kaç kill yapmışım? 7 kill. Bizim birincimiz 10 kill. Üf, sıkıcı. Şunu oynayalım. Bu ne? Ha, misket bombası var. Bende mi? Evet, bende de 99 misket bombası var. Çatışacağız. Ama misket bombası güzel olmuyor ya. Atmasını bilmiyorum. Bak kendim diyorum, atmasını bilmiyorum. Atmasını bilmiyorum, bilmiyorum. Allah, polisler peşimizi verecek. Polisler peşimizi verecek. Peşimize. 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 Gelin lan şerefsizler. Allah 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 Allah. Şöyle atıyorum Allah kime değerse. Kendime atıyorum. Aa silah, evet silah. Oğlum. Hayır, bu sıkıcı. Yes. Çıktık. Ring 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 ring. Serbest takılamıyor muyuz ya? Ben serbest takılmak istiyorum ya. Ne? Bunu hiç oynamam. Oy bu da araba ya. Sıkıcı. 16 kişi var. Oha, burada bazuka da var. Oy mavi. Bakın. Birazcık daha gitsinler. Hepsine tekerlek füze atacağım.
Boom. Al. Ne oldu orada? O neydi? Tekrar oynayacağım. Niye ben öyle öldüm? Arabadan çık. Allah Allah, niye öldüm ben? Araba kendime mi bomba attım? Allah Allah. Çekilin lan. Boşlar. Burada mavi araba var. Von adamın aklını alırım koçum. Allah Allah, niye patlatıyorsunuz ya? Ben de sizi patlatacağım oğlum. Siz kaşınız lan. Ben de sizi patlatacağım. On size. On size. Patlamıyorlar ya. On size, on size. Allah, birisini patlattı. Şu dur patlatacağım da. Lütfen bana sıkmayın abiler. Boom. Attım ama kimse patlamadı. Hayır ya. Sana oraya bir duvar koyar hani kimse ölmesin diye. Ama bir şey olmaz. Başlayalım hadi. Yedinciymişiz. Allah! Allah! Ya bu ne ya? Niye patladı? Oho, niye kendi kendine patlatıyor ya? Patlayınca ölmüyoruz ki. Patlayınca o şeyden mi çıkıyoruz? Bu ne ya? Hiç sevmedim. Şuradan hiç kimseye karışmadan şöyle birinci olur muyum? Oy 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 oy, ama birazdan füzeler açılacak. Füzeler ağzıma bok koyacaklar ya. Ya bu ne ya? <laughs> Olsun. Bu ne? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Aman çık. Hiç oynamadığım bir bölüm var mı ya? Elektroşok. Yok. Alevli cihaz. Bu ne işe yarıyor? Aa, ben bunu video öncesinde denedim. Bok gibiydi. Araba bulun lan polis. <laughs> Geber pislik. Polis gel. Gelin lan. İnsanlar öldürün hani polisler gelsin. Videoda 16 dakika falan olunca kapatacağım. Taksi taksi. Salak mısın sen? Salak ya, geliyor gidiyor. Otobüs geber otobüs. Niye kaçıyorsun lan? Tekerle sık tekerle sık tekerle sık tekerle sık. Kaçmasın bir daha. Lan yolda insan da yok. Polis polis geber polis. Aa, kadındı. Bir şey olmaz. Bir tane daha polis geliyor. Gel polis polis polis. Geber polis polis polis.
Gel lan polis, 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 polis. Polise sıkıyoruz, bakmıyor da. Polis, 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 polis. Salak polis. Televizyon şirketlerine sıkayım. Oha, sakin. Gamiş bizi uçurdu. Geber pislik. Şşş. Sökül arabanın anahtarlarını. Tekerine sıkayım hani gitme bir daha. Bu ne ya, çok sıkıcı. Polis gel lan. Neyin yavşağını yapıyorsun oğlum? Aa, öldüm. Pislik. He he işte. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Zırt. Zırt dediği yere. Allah Allah Allah. Oha be polis. Polis herkesi aldı ya. Şöyle şuraya şöyle bırakıyorum. Şunu şöyle şuraya şuraya bırakıyorum. Tamam. Şunu al eline şunu. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Yakarım, yakarım, yakarım sizi, yakarım ben. Yakarım sizi, yakarım. Of, araba çok fena patladı. Şuradakiler sıkıyor değil mi? Sıkın. Bakalım ne bu. Seni de şuraya bıraktım. Seni de şuraya bıraktım. Seni de. Aa, ezan okunuyor. Seni de şuraya bıraktım. Hadi bakalım. Video bitsin, görüşürüz. Görüşürüz. Video bitsin burada. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ay, şarj bitti. Görüşürüz. Diğer videolarda izlemeyi unutmayın. 20. videomuz kutlu olsun.